İleride köprü var ya.
Ha doğru.
Aytun'un yeri var. Bak.
Bu sıcak ne Manisa, bu sıcak ne? Kent Park Paus'a geldik. Paus'a gideceğiz daha doğrusu. Manisa'daki agalarla buluşma yeri olarak burayı seçtik. Tam ortada olduğu için ve herkese yakın olduğu için. Bakalım ilk buluşmaya kim gelecek? Kent Park Paus diye İmaj Kafe'ye gelmişiz. Burası Paus değilmiş. Haritalardan baktık. Mekana gidiyoruz. İlk kimin geleceği hala belli değil. Ayberk aradım. İşim var kapat dedi. Bir yumruğu hak etti. Bakalım. Eke, Emir Kalverek de derler kendisine. İlk gelen kişi Eke oldu. Görmeyeli 2 yıl. Omuzlar genişlemiş, bacaklar kalınlaşmış. Eke ya, Eke ya. Eke ya, Eke ya.
Ne yapıyorsun lan?
Bak, kardeşim benim be. Agalar Akademi'ye vlog.
Aga feci kokuyorsun.
Feci mi? Ne kokuyorum? Erkek mi kokuyorum?
Deodorant kokuyorsun aga.
Deodorant kokuyorum. Çünkü boğdum kendimi biliyor musun?
Sanki erkek kokuyorsun.
O kadar terledim ki.
Taş gibi. Evet.
Şimdi geldik. Ben Paus Cafe diye arkaya gitmişim.
Bir gusül almak lazım. İmaja mı gittin?
Vallahi ne bileyim Paus sanıyorum ben öyle.
Sen kimle buluşacaksın pasta?
Ayberkler gelecekti de Ayberk'i aradım, dedi ki kapat dedi bana. Döveceğiz onu. Vallahi öyle işte.
Ben kardeşim.
Biliyor musun?
Çekiyorum. Çektim.
Çok zengin olduğum için karar veremedim, ikisinden de aldım.
İkisinden de içer misin bir yudum?
Onu içmem.
Ondan da. Ayberk de içmiş.
Aga biz içmiyoruz, biz yiyoruz.
Tadı nasıl?
Çok güzel.
Tavsiye eder misin gelenlere?
Adını bilmiyorum ama.
Kusacağım oğlum, bunu içmeyin ya. Bu kadar kötü olamaz bir şey ya.
Limonu yiyeceğim de şimdi sıkıntı olur. Adamlar döver möver şimdi.
Bir şey olmaz aga. Yanımızda bu var aga.
Ama yanımda iki boksör.
Aynen aga.
Şunu da yiyin bak.
Ha iç. Bir de kese kağıdında şey veriyorlar.
Tahinli peksimet var.
<laughs> Kese kağıdında aga.
<laughs>
Agalar Akademisi varmış.
Ne bu gerçekten?
Yesene.
Kanka sen niye kameraman gibisin ya?
<laughs> Ye bak. Nasıl? Afiyet, hadi bakalım.
İnanılmaz.
Tutsana.
Kim abi?
Selamünaleyküm. Aga ne yapıyorsun? Bu kadar uzun musun? Oo. Ne yapıyorsun ya?
Oğlum niye kuruyor lan?
Önde.
Adına gel.
Ege sen yap.
O hala videoda mı ya?
Evet.
Onu kapatak.
Yer yok aga geç.
Maç atırlar.
İlk o zaman sol sonra sağ. Sağ iddialı olacak. Ben sağla.
İddialı iddialı.
Ben de sağla. Ama ne iddiası ya? Ben boks.
Gel bu öylesin. Bu öylesin.
Vermesine.
Ya.
Bence.
Şş, gel.
Tutacağım mı bir yerden? Ya.
Oğlum.
Destek al Yusuf, aynen.
Sık bir bakayım bir sık bir sık sık.
Şey yapıyorum.
Aynı şu şekilde tutsana.
Tamam bak.
Bu kalkar ki.
Hayır oradan değil, yan yandan.
Ha ha.
Yok ki tutacak.
Şuradan şuradan.
Ben böyle tutuyorum.
Ha tut tut öyle tut. Ha. Ha biraz daha şey yap.
Başlattın mı?
Ha. Yok kardeşim yok. Şimdi sağ.
Bu kadar oğlum elim.
Ha vurdu.
Saldı ya elini. Saldı ya elini. Bu arkadaydı.
Ay.
Bilekliği çıkarayım.
Salma elini. Kaybederken bile yavaşça bırak.
Nasıl ama? Eren İthaf bilekliği.
Hentak bilekliği.
Tamam hadi.
Tut yukarıdan tut yukarıdan. Bak taktik veriyorum sana Erenita artık. Başla dediğimde patlayıcı basın bak böyle vunk diye anladın mı?
Aynı şekilde tutsana, tutamıyor musun?
Heh.
Bir de böyle mi duracağız?
Hayır oğlum böyle mi yapayım?
Heh, heh, tamam iyi bu.
Ne yapayım?
İyi bu iyi iyi.
Hayır bak yandan tutuyor.
Hayır rahat değilim.
Bak böyle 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 şöyle.
Hizalayın şunları biraz.
Tamam okey şu an.
Tamam başla.
Lan beyler yavaş oynayın.
Kayıyor.
Of bu ne lan? Göğse bak.
Hakikaten oldu bu arada.
Hayır ya bileğine baksana şu çocuğun.
Tamam tamam Yusuf girme amına.
Hayır bekle, bırakalım bırakalım.
Hayır.
Bırak bırak.
Bırakın bırakın bu olmadı. Bu olmadı.
Burada değil, şeyde yapalım.
O Erdo geldi.
Bisikletle geldi bir de.
Erdo geldi.
Bence yapmayalım.
Adamın bir gelişi var ya.
Tamam. Ne yapıyorsun oğlum?
Ya sen ne yapıyorsun? Video çekiyorum.
Emir Bayram'ı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Eren çattı da lan.
Eren İthaf burada lan.
Gel aga gel. Abi iyi. Şuradan baksana. Yok mu?
Moonwalk yapsana.
Geri zekalı geri geri yürü demiyor.
<laughs> Şunu yapıyor değil mi?
Bu nasıl bir şey?
Aga bana lazımdı biliyor musun?
Aga.
Şey Kadir Şeker.
Baktım kız bağırıyor kıza.
<laughs>
Baktım bağırıyor kıza batırdım. <laughs> Oğlum benim kılıç şöyle bir şeyler ya.
Hazreti Ali'nin kılıcı.
Yani yanımda taşıyordum aga.
Zülfikar, Zülfikar.
Şansıma yanımdaydı.
Kovalayayım mı lan?
Dondurukta yok mu?
Yok. Şşş.
Oğlum çok sinirli bakıyorlar, korkuyorum.
Bak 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 bak.
Oğlum yapma eşek.
Erdo yapma.
Ya.
Oğlum hayvan da öteki dünyada seni kovalayacak bak.
Ayıp ayıp. Onun medeni bu. Maymun ama o da yani.
Medeniyet dediğin Red Bull ve Snickers mı lan?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış yani.
Tek dişi kalmış sana. Aynen öyle.
Bir de maymun var burada.
Lan lan lan.
<laughs> Sen nane yemedin mi? Burada yapın, gel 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 Eren.
Şu tarafa gidin.
Gel buraya gel. Gel, boşuna dövüşmüş olmayın.
Aga bu çocuk görmeyeli boksçu olmuş ha.
Ne? İyi dövüşüyor. Görmedim, izlemedim videolarını. <laughs>
Ben izlemedim bu arada. Bana da izlesenize.
Gerek yok. Ne yap?
Şurada dursun, geliyorum ben. Bak Allah'ın bardosunun yaptığı hareketlere bak.
Aa.
Güreş yapsanıza, yere yatırmalı.
İşte böyle ben iki kişiyi birbirine düşürürüm. Ortamdan da kaçarım.
No.
Bir hareket yap, son hareket. Eren abi çok soğukkanlısın be ya. Dur dur.
<laughs> Aga böyle videonun var ya. <laughs> Lan yapmayın lan. Lan bırakın lan.
O kaşık pozisyonu yaptı.
<laughs>
Erdoğan'ın
<laughs> Tam maymun ya. Bu arada bence öldürür onu. Değil mi?
Emir mi? Emir ciddi olsa.
Son bir hareket.
Oy.
Aman Allah'ım, çok soğukkanlısınız.
<laughs> Yalnız Erdo abi be ya.
Çok. Bir daha yap Erdo abi. Aman Allah'ım.
Bay bay.
Basket senin boyun yetmiyor da başka bir spor da yapabilirsin.
<laughs> Pıp. Artık araba seslerini falan anlıyorum evden dolayı. Öyle.
Modelini söyleyebiliyor musun?
<laughs> De.
Onda 1.6 falan diyor değil mi? <laughs>
Line 1.2 dizel. 1.2 Linea var mı bilmiyorum da.
Öyle bir şey var mı?
Bilmiyorum, 1.6 var ama. Haydi görüşürüz Musa.
Gel buraya.
İyi atmış ama oğlum.
Çok ya, çok boşluk var. Ama çok kaliteli olması.
Eren bir triceps ver.
Yine atamıyorlar ki amına koyayım.
Öf.
Ya hayır hayır hayır, öbür türlü.
İşte Manisa ortam.
Bak bakalım bir.
Vestel Ortaokulu. Tüm Manisa agalarının okuduğu tane eğitim olan bunlar agalar, en son kalanlar, buluşmalar, herkes evine gitti. İşte böyle. 8 yılımın kaç yıl okudum burada? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hayatımızı yiyen okul. Futbol maçlarının olduğu yer. Öğretmenlerin sigara içtiği yer. Kantin, ooo. Tabela eklemişler. Normalde şuraya oturup yerdik. Böyle. Vestel Ortaokulu futbol. Messi.
<laughs> Yapma amına koyayım.
<laughs> Bip. Uf.
İşte oluyor. <laughs> Yusuf abi çok soğukkanlısın be ya. Oo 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 iş adamı. İş. El el.
Ertuğrul geliyor.
<laughs> Anne diyeceğim bir de. Ne? Bugün onu sahada ağlatacağım. YouTube'a gidecek bu video, ne diyorsun? Seni izleyecekler ha.
Ne yapayım?
Ne yapayım mı?
Evet.
Zonguldak'tan filan izleyecekler. Diyecek çok yakışıklı çocuk diyecekler. Mavi gözlü sarı saçlı. Maşallah değil mi?
Hayır.
Bence olabilir.
Ayakkabıların güzelmiş. Ne olmak istiyorsun büyüdüğünde? Of. Oo. Ben üst direğe vururum. <laughs> Buradan vurursam 10 lira.
Steam'den oynatırım.
Nasıl vuracağım şimdi?
Ne yapıyorsun lan? Kale burada lan.
Aga versene bir Eren.
Yakın bile değil oğlum. Yakışmıyor.
Eren. Bunu iyi çek. Bunu iyi çek.
Bunu çektim. Oğlum deli misin? Misin? Tüm deliler toplandı. Bir daha vur bakayım. Vurma vurma, elin acır, elin acır.
Adam makina oğlum, makina. Ronaldo at at.
Kaç mı?
Hı.
200 mü ne?
Benim 500 var.
500 var. Ha. Videoların kaç izleniyor?
Senin kaç izleniyor? Sana kaç lazım?
400-500 izleniyor benim.
Benim 2000.
Vay be. Durdurdum. Aldım. Oho! Buraya edit polenize. Of. Of.
Şu beyaz tişörtlüler de hep aynı zaten. Bir numaraları yok.
Haklısın abi.